Saçlarımı kestirdikten sonra ilk defa kıvırcık rutini yapıyorum. Bir sürü mesaj attınız. Abla kıvırcık yap, abla kıvırcık yap, abla ne zaman kıvırcık yapacaksın? En sonunda yapıyoruz. Saçlarımı kıvırcık yaptığımda da güzel dursun diyerek kahküllerimi biraz daha uzun kestirmiştim. O yüzden umarım güzelce kıvrılırlar. Önce bir saç serumu sıkacağım. Saçın rahatlığını unutmuşum gerçekten de. Her şeyi yapmak o kadar kısa sürüyor ki. Saçlarım uzunken saçlarımı taramak bile sinir krizi geçirmeme sebep oluyordu gerçekten. Hızlıca saç şekillendiriciyle başlıyorum. Çok almama gerek de yok çünkü çok az saçım var. Biraz daha alıyorum. Scrunch yapıyorum. Buklelerim bozulmasın diye biraz jöle süreceğim. Kurutmaya geçmeden önce ısı koruyucu sıkıyorum. Kurutup geliyorum. Bu kadar iyi olacağını asla tahmin etmiyordum. Çok havalı birine dönüşmedim mi bir anda? Ben aşırı beğendim. Umarım sen de beğenmişsindir. Daha fazla kısa saç modelleri için beni takip etmeyi sakın unutma. Hepinizi öptüm.